Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Filip Hrgovic Zhilei Zhang karşılaşmasını yorumlayacağım. Filip Hrgovic birçok e, hayran tarafından, hani boks hayranları tarafından gelecekte bir şey, hani bir gelecek vaat edebilir gibisinden düşünülüyor ama ben aynı fikirde değilim. Zaten neden bunun böyle olduğunu da bu videoda iki boksörü de anlattığımda e, göreceksiniz. Şimdi dilerseniz ilk önce Filip Hrgovic ile başlayalım yorumumuza. Filip Hrgovic tabi amatörde de karşılaşmaları vardı. Önce oraya bir göz atalım. Amatörde tam altmış altı karşılaşması var. Bu altmış altı karşılaşmasının sadece onunu kaybetti. Ee, ve elli altısının da on yedi tanesinde knockout ile galibiyet aldı. Ee, lakabı El Animal olarak geçiyor. Boyu bir doksan sekiz. Şu anda dünya sıralamasında otuz altıncı sırada bulunuyor. Hırvat boksör ve yaşı da yirmi dokuz. Son karşılaşmasını Emir Ahmatovic ile yaptı. Ondan bir öncekini Marko Radonjic. Yani böyle çok fazla önemli isimlerle karşılaşmadı. Sadece Eric Molina'yı, e, üçüncü roundda knockout etti. Bunu söyleyebilirim. E, bunun dışında, e, Kevin Johnson'ı yenmiş. E, Unanimous Decision'la. Bunun dışında da öyle çok, e, önemli bir isimle karşılaşmadı açıkçası. Ve, e, şunu söyleyebilirim ki Filip Hrgovic hani pek sıklıkla da maç yapmadığı için adeta yıllar gelip geçti. O da yaşlanmaya, hani daha yaşlanmadı ama, e, daha sık maç yapmasını ben beklerdim. O yüzden böyle bir eksiği var ama amatörde tabii, e, birçok önemli isimle maç yapmıştı. Olimpiyatlarda da tabii bir geçmişi var. Şimdi Zhilei Zhang'e geçelim. Zhilei Zhang, e, de yine amatörde önemli isimlerle karşılaştı. Anthony Joshua gibi, Jose Larduet gibi. İşte Sergey Kuzmin'i görüyoruz. Ivan Dychko'yu görüyoruz. Joseph Parker. Bu isimlerle defalarca böyle karşılaşmalara çıkmış bir isim. Ve amatördeki, e, kırk dört karşılaşmasının yirmi sekizini kazanmış ve sadece on altısında mağlup olmuş. Profesyonelde de toplamda yirmi dört karşılaşmasının yirmi üçünü kazanmış. Birinde berabere kaldı. E, o da Jerry Forrest'la yaptığı karşılaşmadaydı. Son karşılaşmasını Craig Lewis'le yapmıştı. Pek önemli bir isim değil. İkinci roundda da onu technical knockout'la yenmiş. E, profesyonel kari-, kariyerinde çok da önemli bir isimle karşılaştığını söyleyemeyeceğim. Yine e, Zhilei Zhang'in. Terrell Jamal Woods var. Belki hani o da yine çoğu isimle karşılaşan bir boksör. Onu knockout etmiş.
Bunun dışında Andriy Rudenko yine ben hatırlıyorum. Devin Vargas. Evet. Yani çok da önemli isimlerle karşılaşmadı. Yine e, boyu şeyle aynı. Filip Hrgovic'le aynı bir doksan sekiz. Ama yaşı otuz sekiz. Şimdi e, son görüşlerimize gelmeden önce iki boksörün de son karşılaşmalarından görüntülere bir bakalım. Burada Filip Hrgovic'in karşılaşmasından bir şey var. Zaten burada köşede yakalıyor. Ve çok da böyle nasıl diyeyim controversial, yani pek inandırıcı bir şey gelmedi. Yani knockout da gelmedi. Zaten çok da zor bir isim değildi Emir Ahmatovic ve onu da yendi ama bu karşılaşmada Filip çok yani yavaş kaldığını, ellerinin de yavaş olduğunu gördük zaten. E, tekniği öyle çok aşırı iyi değil Filip'in. O yüzden pek beğenmiyorum. Şimdi Zhilei Zhang'in e, şeye geçelim. Yaptığı son karşılaşma Craig Lewis'ti. Bu karşılaşmaya bir göz atalım. Evet, Craig Lewis'le yaptığı karşılaşmada mesafe ayarını e, iyi koruduğunu söyleyebilirim Zhilei Zhang'in. Ama tabii e, eski durumuna göre de bayağı bir e, yavaşlamıştı. Dilerseniz hızlıca bir hemen knockout'a gelelim. Evet, burada soluyla beraber sanırım. Evet, bakın sol direkle beraber yakalayıp rakibini knockout etmişti. Evet. Şimdi e, son görüşlerimi söyleyecek olursam bu karşılaşmayla alakalı. Tabii e, Filip Hrgovic baktığımız zaman e, öyle tekniği yani orta düzey, hatta orta ve altında diyebiliriz. Zhilei Zhang de yine aynı şekilde ama Zhilei Zhang biraz hani yaşlandı. O yüzden oldukça yavaşladı ama yine de bir teknik bir tarafı olduğunu söyleyebilirim. E, hatta Zhilei Zhang e, nispeten mesafe ayarını vesaire daha iyi yaptığını söyleyebilirim ama yaşlandığı için ringde çok yavaş kalıyor. Filip Hrgovic'te e, etkili yumrukları var. Yine Zhilei Zhang'in de aynı şekilde zaten sol direğini gördünüz. E, etkili yumrukları nispeten var ama e, tabii Filip, Filip Hrgovic'in gençliği var. Bu gençliğinden dolayı nispeten biraz daha hızlı olacaktır.
Ve hani bu karşılaşma ile ilgili benim düşüncem de her ne kadar biliyorsunuz Zhilei Zhang bu zamana kadar knockout olmadı bu arada. Onu da söyleyelim. Ve yine ben knockout olacağını düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Filip Hrgovic bu karşılaşmayı e, hani unanimous decision'la, yani üç hakem kararıyla kazanacaktır diye düşünüyorum. Lafı da fazla uzatmadan böyle e, yorumumu yapmış olayım. Aslında e, dünya sıralamalarına baktığımız zaman Zhilei Zhang yirmi altıncı sırada, yani daha yukarıda Filip Hrgovic'ten. E, ve Zhilei Zhang de yine baktığımız zaman e, öyle çok da sık ringe çıktığını söyleyemeyeceğim. Yine benzer sıklıkla çık- çıkmış ringe ama e, tabii hani yaşının ve tecrübesinin avantajını Zhilei Zhang kullanacaktır. Yine de hani ilerleyen roundlarda, özellikle altıncı round sonrasında artık oyunun kontrolü tamamen Hrgovic'e geçecektir diye düşünüyorum. Ee, ilk iki üç round belki etkili olabilir Zhilei Zhang. Ee, ama sonrasında yorulacaktır ve Hrgovic e, üstün gelecektir diye düşünüyorum. Sizin bu karşılaşma ile ilgili görüşleriniz neler? Onları da yazarsanız memnun olurum. Ee, bir sonraki karşılaşma ayın on dördünde e, Fransa'da olacak. Tabii o karşılaşmayı da biliyorsunuz Martin Bakole ile e, neydi? Tony Yoka karşılaşacak. O karşılaşmanın yorumunu da yine e, yapıyor oluruz. O zamana kadar kendinize dikkat edin. E, videoyu bitirmeden önce de e, bayramınızı kutluyorum. E, iyi bayramlar diyorum. Kendinize dikkat edin.